Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bugün yanımda Arda var. Videosunu başlatamadı. Woo, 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 go.
Başlatıyorum.
Hadi Arda, bekliyorum seni.
Başlatıyorum, başlatıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızdayım.
He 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 he.
Bugün ya ama vurmaya başlama.
Tamam tamam tamam.
Evet, yine yanımda kim var görüyorsunuz belki.
Berkay var.
Beko gel lan buraya.
Dur şey, şey ismini değiştireceğim.
Dur e, şey arkadaşlar e, şunları ben size çeviremem ki.
Beko yazacağım.
<laughs> Dur.
Dur. Hangisi yap?
Create credit and rules. Ne demek olduğunu biliyor musun? Ya bir kanka bir çık.
Tamam tamam.
E, yapalım main builder. Minecraft Pro otuz iki Twitter'ı e, anlayamadım siz okuyun.
Evet.
Hı. Play on Peaceful.
Arda niye öyle diyorsun ya?
Peaceful'da oynama. Ya dur. Peaceful'da oynamamızı istiyor.
Peaceful tamam.
Yani hiç canavar çıkmayacak cesedi.
Woo.
Ee, Helper, Twitter falan yine söylemiş yapanlar. Don't chat. Bilemezdim. Only put, put on. Ha, on lapis coal red. Ha arkadaşlar e, lever'lar varmış. Bu lever'lar lever'lar ve butonlar varmış. Bunlara tıkladığımızda lapis ve lapis ve e, kömür geliyormuş. Sanırım öyle anladım.
Arda ne, ne diyorsun hiçbir şey anlamadım.
E, me, müzik yokmuş. E, a, e, bir nokta üçte oynamamızı isteniyormuş ve Berkay bir daha bana vurma.
Tamam.
Canım çok az. Vurma diyoruz gir. Ya dur oyunu e, şey yaptım.
Tamam tamam tamam. Dur bakayım.
Difficulty'ni kapattım. Sen kapattın mı?
Kapat. Sen kapatınca ben de kapatıyorum.
Neyse başlat.
Hadi girelim.
Gel start diyor, start diyor. Gir.
Gir girdim.
Gir gir gir.
Oo, başım dönüyor. Ya, el dönüyor ya. Ben çoktan geldim.
Ben girdim. Aha go back diyor.
Go back. Tıkla. Go back.
Kanka. Kanka go back diyor. Bir daha gireceğiz.
Wow. Ben
Aa bura başka bir yer. Kanka başka bir yer.
hani oo, map'e geldik.
Ağaçlı bir yer. Dur şuradan bir yere çıkıyor.
Dur bir dakika yine girelim.
Aa buton arayacağız kanka, buton ara. Kanka lever veya buton ara çabuk.
Ben gittim.
Nasıl? Ha kanka butonu buldum.
Ben açtım zaten.
Nasıl?
Bak. Çok güzel bir şey.
Kırdın mı?
Kırdı nerede?
Kanka ben buton bulmuştum ama.
Oo, burada parkur var. Burayı zaten kolayca kıramayız.
Kanka ama ya hepsini ya.
Ya kanka burada zaten kıramam. Çok saat sürer. Hadi koş.
Ya çok dur.
Chest var. Üç tane var burada.
Demir buldum işte. Beş tane demir buldum.
Aa kapı değil. Ha?
Beş tane şey buldum. Demir. Yukarıdayım ben, yukarıda.
Dur kanka, şurada da chest var.
Burada burada burada.
Ya bir dur ya, şurada da chest var.
Ay, nasıl açacaksın kanka? Level burada, level. Ben Aa, dur aklıma bir şey geldi.
Aa buton buldum.
Buton bende, buton bende.
Bende de buton var.
Dur bekle bak şimdi. Ay, niye açmıyor? Ya aldın değil mi? Kaç dakika oldu bu? Bak.
Gel kanka, üç dakika olmuş bende.
Daha üç, üç dakika oldu.
Oo leopar var burada.
Ha?
Leopar vardı.
Neredesin?
Chest buldum, bir tane lever.
Ya.
Gel kanka sen de. Oo burada gizli bir yer var sanırım.
Nerede?
Yok. Gizli değilmiş.
Ya sıkıştım ben burada.
Ha neredesin? Gel kanka.
Chest'i kıracağım. Ha?
Bakayım.
Aa, burada sıkıştım kanka. Dur. Dur bunu da kıracağım.
Hayır hayır şuradan kanka, şuradan çıkamaz mısın?
Dur. Şuraya koysam. Ya kıracağım ya. Kanka bir yardım etsen bana geri dönüp.
Geri dönemiyorum kanka. Aha gizli chest.
Arda beni bekle. Video durdur, hemen geliyoruz arkadaşlar. Kanka video durup durup hemen geri gelelim.
Tamam vur videoyu dur.